Genelde savaş esnasında insanlarda şöyle bir bilinç vardır. Ne kadar öfkeli görünürsek, ne kadar bağırır çağırırsak, ne kadar slogan atarsak karşımızdaki insanları o kadar etkileriz. Oysa hakikatte asla böyle değildir. Ne kadar ağırbaşlı olursanız, ne kadar vakur olursanız, ne kadar sekinet üzerinizde olursa sekinetin kalplere sağlamış olduğu korku, sloganın kalplere vermiş olduğu korkudan kat kat daha fazladır. Niye? Sebebini de söyleyeyim. Çünkü harp esnasında düşman karşısında bağırmak, çağırmak herkesin kârıdır. Zaten bu işin normalidir. Yani normalde karşınızda bir düşman varsa bağırırsınız, çağırırsınız, kızarsınız, öfkelenirsiniz. Bu insanları etkilemez çünkü bu işin normali olduğu için o da size karşı aynı duyguları besliyor. Siz de ona karşı aynı duyguları besliyorsunuz. Ama siz düşmanlık ettiğiniz bir adamın karşısında öfkenize hakim olabildiğinizde, sükunetinizi koruyabildiğinizde adam diyor ki öfkesini kontrol edebilen adam her şeyi kontrol eder. Duygularını kontrol edebilen adam her şeyi kontrol edebilir. Savaş esnasında bile ağırbaşlılığını koruyan adam hiçbir güç bunu sarsamaz, hiçbir güç bunu yerinden oynatamaz diye düşünüyor ve bundan etkileniyor. Onun için edep, ahlak, oturmayı bilmek, konuşmayı bilmek, Müslümanların birbirlerine karşı gösterecekleri saygı, emin olun güçten, silahtan, adetten çok daha fazla düşmanın kalbine korku, çok daha fazla düşmana saygı getirir. Ki yani bunu benim sizlere anlatmama çok fazla gerek yok. Bugüne kadar tevhidi kabul eden insanların oranına bakın. Bunların %20'si ben ikna oldum, deliller, hüccetler karşısında teslim oldum diyorsa, bunların %80'i ben ortama geldim, ortamdaki o saygıdan ötürü, ilgiden ötürü Müslüman oldum diyor. Yani ben bugüne kadar ki böyle bir istatistik yapacak olsam zihnimde, karşılaştığım insanların %20'si tevhidin delilleriyle ikna olmuşsa, kalan %80 diyor ki tevhidin delilleri dikkatimi çekti ama benim adım atmamı sağlayan şey kardeşlerim bana gösterdiği saygı, ilgi, benimle ilgilenmeleri, güzel güler yüz göstermeleri, insanların ortamda birbirlerine göstermiş oldukları saygı beni bu etkiledi diyor. Onun için bu hala geçerli bir şeydir. İster savaş hukukunda olalım, ister barış hukukunda olalım. Birbirimize gösterdiğimiz saygı, edep, oturma adabı bunların insanların kalplerini etkileme üzerinde bir şey var, bir etkisi var.